Arkadaşlar merhaba. Gökümbır kanalına hoş geldiniz.
Arkadaşlar merhaba, Gökümbır kanalına hoş geldiniz. Göktuğ'un yoğun ısrarı üzerine yeni aldığı topla penal- penaltı challenge yapacağız, değil mi?
Evet.
O zaman hazır mıyız penaltı challenge'a?
Evet.
Nefes nefese kaldım, zor konuşuyorum. Göktuğ'yla ufak antrenman yaptık, çok yorulduk.
Evet. Evet. Yorulduk.
O zaman kanalımıza abone olursanız çok seviniriz.
Evet. Bir enerji için.
Bakın bugün bayram arifesi. Bayram arifesi. Göktuğ dedi ki arkadaşlarımı bayramdan önce kesinlikle bir video çekmeliyim. Ben de dedim ki hayır olmaz oğlum. Göktuğ çok ısrar etti. Ben de dayanamadım, kıramadım onu. Bunun için ne yapıyoruz? Kanalımıza abone oluyoruz.
Abone oluyoruz.
Tıklıyoruz aboneliği ve bedavadan Göktuğ'u sevindiriyoruz bayram hediyesi.
Evet.
O zaman şimdi ne yapacağımızı söyleyelim.
Bugün.
Göktuğ on tane penaltı çekeceğiz değil mi?
Evet.
on tane sen, on tane ben.
Evet.
Kim daha çok penaltı atarsa kazanacak.
Evet.
Peki rakipler kim?
Real Madrid Barcelona.
Ben Barcelona'yım. Göktuğ Real Madrid.
El Clasico.
El Clasico yapacağız bunu. Bakalım kim kazanacak.
Evet. <laughs>
Hadi getir Göktuğ on tane. Önce sen at, sonra ben.
Taş kağıt makas yapalım.
Aa tamam.
Üç tane. Üç de biter. Bu.
Aynı.
<laughs> Aynen. Bir sıfır.
bir sıfır.
Bir bir.
bir bir. iki bir öyle.
<laughs> Hayır hayır hayır. Yapamıyorum.
iki bir.
Ya.
üç bir bitti. Sen çek, ben kaydolayım. Ben bunu istiyorum.
Tamam.
Hadi. Dur şimdi şunları şöyle koyalım.
Penaltı noktamız nere olsun?
Şöyle telefonla anahtarımızı verelim. Şimdi arkadaşlar Göktuğ'un penaltı noktası burası. Adaletli olması açısından ben şuradan çekeceğim. Biraz daha büyüğüm ya ben hani Göktuğ'dan. Adaletli olsun diye ben uzaktan çekeceğim.
Tamam.
Evet, Göktuğ birinci penaltı atışıyla karşımızda.
Topun başında Mbappe.
Mbappe geliyor. Müthiş bir kurtarış.
Daddy saved it.
Top.
Bir de sıfır.
Vinicius Junior.
Vinicius geliyor. Vinicius geliyor. Müthiş kurtarış.
Ay çizgide.
ikide sıfır.
Çizgide kurtardı.
Barcelona'nın kalecisi hiç gol yemeyeceğim diyor. Bakalım ne olacak.
Ter Stegen. Hiç gol yemiyor.
Ter Stegen. Evet. Üçüncü penaltı geliyor.
Arda Güler.
Arda. Arda ve kaleci kurtardı.
Arda!
Müthiş bir kurtarış. Türk Yıldız Arda Güler atamadı, gülemedi. <laughs> Evet.
<laughs> Arda Güler gülemedi.
üçte sıfır. Bakalım ne olacak?
Rüdiger.
Rüdiger geliyor. Forvetler atamadı. Şimdi sıra defans oyuncularında.
Rüdiger!
Evet.
Rüdiger!
The ball has gone to the space.
Rüdiger!
Yani kaçtı durum şu an?
Üçte bir.
Üçte bir. Baban da inşallah yıllar sonra gelecek.
Dörtte bir. Dörtte bir.
Dörtte bir.
Çok köşeye gitti, tutamadım. Şimdi.
Toni Kroos.
Toni Kroos.
Hadi beşinci penaltı.
Toni Kroos.
Çok üstüme geldi. Kaleci sektirmedi. Beş, beş tane ben atayım, sonra beş tane sen at, tamam mı?
Tamam.
İlk beş penaltı bitti.
Bir tane attım. Bir tane.
Benim yerim burası.
Sen de beşte bir yaparsan
Bakacağız.
yeniden başlıyor. Gol!
Bir de sıfır.
Bugün Real Madrid Lunin de geldi maça. Yedek kaleciyle.
Hadi bakalım. İkinci penaltı geliyor. Şu araba geçsin diyor. <laughs> Barcelona futbolcular.
Bakalım.
Evet geliyor.
Geçti.
Yine çektirmedi. Harika bir kurtarış.
Lunin.
Lunin'in kurtarışı.
Lunin. Lunin'i de Galatasaray istiyor.
İkide sıfır. Evet bakalım ne olacak. Üçüncü penaltı geliyor. Oo, güzel uçtu ama kurtaramadı. Üçte bir.
Yakalayamadı. Kaleci üzgün.
Kaleci karşıdan karşıya geçerken dikkatli geçiyor değil mi?
Careful when you're crossing the door, crossing the road.
Üçte bir. Barcelona kazanacağım diyor. Haydi.
Üçte bir. Bir daha yemeyeceğim diyor Lunin.
Neden karnın mı doydu diye espri yapıyor annesi. Ha ha ha, çok komik.
Evet, şimdi sol ayakla bir vuruş gelecek. Çünkü topun başında Lamine Yamal var.
Solla.
Yamal çamlara girdi bu arada.
<laughs> Yaman çamlara girdi.
Evet geliyor dördüncü penaltı. Vuruş! Harika bir kurtarış.
Wow, güzel kurtarış.
Lunin.
Tebrik ediyoruz. Son penaltı.
Bunu da kurtaracağım diyor Lunin.
Bu biraz zor çünkü topun başında Lewandowski var diyor Barcelona. Leva. Leva. Leva geliyor. Lewandowski. Lewandowski inanılmaz. Harika bir kurtarış.
Wow.
Lunin. Lunin.
Bir şey olmaz abi, eyvallah. İsim kontrol ediyoruz.
Green.
Evet.
Uyarıyı yedik.
Evet, uyarıyı yedik.
Niye top kaçar diye mi dedi?
Aynen aynen. Ama Göktuğ çok güzel kurtardın ya.
Evet, onu yeterince yaşayamadık o sevinci.
Harikaydı bence.
Evet, bravo.
Beşte bir.
Şimdi yeniden mi? Beşte sıfır oldu.
Beş tane daha atacaksın. Ben de beş tane bitecek.
Tamam. Dur, çok yakın oldu. Arda Güler.
Hadi bakalım.
Topun başında Arda Güler. Arda Güler.
Ohohoho!
Wow. Koşun koşun alın.
Arda Güler yap sevincini.
Koş.
Arda Güler. Arda Güler.
Yay.
Bir de bir. Arda Güler'den müthiş bir gol izledik.
Şimdi topun başında.
Beni terse yatırdı. Hadi bakalım. Bir de bir oldu. Göktuğ <laughs> gerçekten inanılmaz.
Göktuğ, enough is enough. Who's gonna take it?
Dur ben alırım, ben alırım. Dur. Arabanın altına kaçtı topumuz.
Top şeyin ilk yardım çalışmaları.
Yardım. Göktuğ araba geliyor. Dikkatli ol babacığım.
Tamam. Ben binada oynarken de arada sırada kaçıyor alıyorum.
Evet, ikide iki.
İkide iki. Çok güzel gidiyor.
Ne oluyor bu Real Madrid'e?
Değil. Real Madrid kazanacağım diyor.
Hadi. Penaltı noktası orası değil bence.
Neresi?
Şurası.
Kale.
Kale burası.
Kale.
ikide iki hadi.
Did you space out?
Bunu yemeyeceğim diyor.
Çok uzak.
Barcelona. Köşelere çok güzel vurdu şimdiye kadar.
Good save.
Artık anladım oraya atacağını.
Toni Kroos atamadı.
üçte iki.
Üçte iki.
Evet, dördüncü penaltı.
Rüdiger. Araba geçsin diye duracak.
Dördüncü penaltı geliyor.
Şimdi motor geçti. Ve Rüdiger.
Ve dışarı.
Dışarı attı topu.
Rüdiger.
Son penaltı.
Beşte sıfır.
dörtte iki. Bunu da yemezsem umudum çok.
Dörtte iki.
Evet.
Dörtte üç. Beşte üç olsun.
<laughs> Amin.
Topun başında Arda Güler geldi yine.
Hadi.
Arda Güler. Arda Güler.
Çok iyi.
Arda Güler.
Köşe yaptı. beşte üç.
Beşte üç.
Benim son penaltılarım. Son beş.
Düğün rahatım diyor.
Önüne göstereceğim şimdi golleri.
Arkadaşlarım sayesinde rahatım diyor Düğün.
Bugün kalede
Şu araba geçsin.
top geçiyor.
Evet. Geliyor. Müthiş bir gol. Direkten girdi.
Çembere gireceğim diye korktum.
Bir de bir. İkinci penaltı geliyor.
Bir de bir. Ama Lunin rahatım diyor.
Göreceğiz şimdi.
Desem de.
İnanılmaz bir gol.
Oops.
Tam köşe.
Not there again.
Tam köşe. İki de iki. Top arabanın altına kaçtı.
Böyle bir videomuz mu vardı?
Aynen.
Aldık.
Ne diyordu? Top arabanın altına kaçtı. Araba topun altına kaçtı.
Aa, o video çok like aldı.
Evet.
Sizin sayenizde.
Haydi.
Sizin sayenizde. Konuşamıyorum. Çok yoruldum.
İki de iki. Of.
Wow, good save.
Güzel kurtardı.
Real Madrid kazanır diyorsanız abone olun. Barcelona diyorsanız like atın.
Oo, süper. Arkadaşlar siz hangi takımı tutuyorsunuz? Real Madrid mi Barcelona mı?
Bu arada annem de Atletico Madrid gibi.
Ne olduğu ile ilgili hiçbir fikrim yok. Atletle ilgili bir şey mi?
Üçte iki. Geliyor.
Ne alaka?
Uf, inanılmaz bir kurtarış.
Of, nice save.
Lunin.
Tebrik ediyor. Barcelona futbolcular alkışlıyor Lunin'i. Son penaltı. Atarsam uzayacak. Atamazsam yenileceğim.
Lunin. Kurtaracağım diyor Lunin.
Lunin'den inanılmaz kurtarışlar geldi bu arada.
Yeter ki şuralara gitmesin, köşelere. Şu çamların arasına.
Ne yapmalıyım?
Kurtarır.
Geliyorum. Uf, direkt. Olamaz. Çok iyi bir penaltıydı.
Who's gonna, who's gonna have it?
Ama direkten döndü.
Top kaldı.
Müthiş bıraktım topu oraya. Tebrik ediyorum annemi.
Ay, top mu kaldı?
Top hem de uzakta kaldı. Dur. Evet, topumuz kaldı arkadaşlar.
Tebrik.
Bize yardımcı olmaya çalışan bir arkadaşımız.
Evet.
Aa, ayakkabımı verebilirim.
Harika bir
Ayakkabımı at.
Dur.
Ayakkabım da orada kalsın.
<laughs> Ayakkabımızla almaya çalışıyoruz topumuzu.
Çocuk bıraktı ve gitti bizi. Ve arkasına bakıyor ara sıra.
Ve ayakkabının gücüyle <laughs> aldık.
Yes.
Tebrik ediyorum seni.
Ben de
El Clasico'da kazanan Real Madrid. Lunin'in inanılmaz kurtarışlarını gördünüz değil mi?
şuradan falan.
Bu küçük kalecinin hatırına, kurtarışları hatırına ne yapıyoruz?
<laughs> Abone olup like atıyoruz.
Abone oluyoruz, like atıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi bayramlar.
Görüşürüz. İyi bayramlar.
Abone olmayı unutmayın. Abone oluyoruz.
Evet. Bay bay.
Bay bay. <laughs>